Her müritten açığa, her mürşitten açığa çıkan bu şeyler, isimler, zuhur eden isimlerin miktarı, öyle diyelim, gramajı e, farklı farklıdır. Ondan dolayı da e, mürşitlerde de çeşitlenme vardır. Celalli mürşit de vardır.
Hı hı.
Ce, cemalin ağır bastığı mürşit vardır. Artık kişi girmiş olduğu yolunda tabi olduğu mürşidi hangi e, şey üzere ise, meşrep üzere ise o meşrep üzere onu tanıması gerekir. Onu anlaması gerekir. Dediğimiz gibi işte onun baktığı gözü ile bakabilmesi gerekir. Kulağı ile duyabilmesi gerekir. İdrak boyutunda onun değerlendirdiği gibi değerlendirebilmesi gerekir. Aslında müridin buradaki amacı bu. Yani bu merhalede mürid tamamen mürid, fenafi şeyh dediğimiz makam onda yok olmak. Şeyhinde yok olmaktan kastımız onun rengine boyanması. Onun anlayışıyla, onun idrakıyla, onun bakışıyla, onun duyuşuyla e, hemhal olabilmesi. Burada bir de her insanın bir beşeriyet yönü vardır. Bu farklı. Tabii ki her insanın bir beşeriyeti vardır. Beşeriyetten kaynaklanan, unsuri yaratılışından kaynaklanan bir takım özellikleri vardır. Burada mürid kişinin beşeriyet yönüne odaklanmaması gerekir mürşidin. Çünkü beşeriyette herkesin beşeriyeti itibariyle nakisiyeti var. Burada odaklanması gereken yön beşeriyeti yönü değil, insaniyeti yönü olması gerekiyor. Yani onda açığa çıkan ilim, onda açığa çıkan işte bu ahlaklanma. Ahlaklanmadan kastımız Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmadan açığa çıkan durumlar neler? Onları görüp kendine de onları şey edinmesi gerekiyor. Şiar edinmesi gerekiyor. Yani ben de böyle e, bu ilme e, vakıf olup bu bakış açısıyla bakmam lazım. İşte bu duyuşla duymam lazım. Bu görüşle görmem lazım. Bu idrakle idrak etmem lazım. Tabi bunların aynısının olması mümkün değil. Bunu ifade ettik. Alemde aynı diye bir şey yok. Benzer var. Dolayısıyla benzer olabilir yani. Yani artık o e, mürit, mürşidinin her haliyle hallendiği zaman onun benzeri olmuş olur. Benzeri olmuş olur. Amaç da zaten bu. E, bu renklenmeyle, bu ahlaklanmayla, bu boyanmayla eğer ki artık e, her bakışta onun baktığı gibi bakabilecek, her görüşte onun gördüğünü görebilecek mertebeye, düzeye geldiğinde artık yolculuğunda işte Resulullah Efendimiz'e geçtiği zamandır bu.
Bunu nasıl anlayabilir acaba?
Bir de mürit, ben çünkü geçen de yani e, geçen bir his yaşayana kadar ben kendimi hep samimi gördüm.
Onu mü?
Ya ben dedim başlardaki şeylerim artık olmuyor uzun süredir. Ben galiba bahsedilen bu dört meseleye galiba dört elle sarıldım gibi.
Hı.
Siz diyordunuz ya sanarsınız.
Hı.
<laughs> Yani hiç ummadığım yerden böyle bir gol yeme hali oldu Orhan Gazi'de.
<laughs>
E, çok şükür böyle işte Allah'ın lütfuyla bertaraf ettim onu yani. Fakat yani emin, ne kadar emin olduğumu zannetsem de olmadığımı da gördüm.
Tabii o, o hale gelmek kolay değil. Yani hemen olacak bir şey değil. Zaman lazım. Bütün bu meseleleri, yani ilmi mevzuları idrak etmek lazım. Ee, peki nasıl anlarız o hale gelmeyi dersen, e, yani mürid, mürşitte tamam olma halini. E, onu zaten o hale gelmiş olduğunuzda <laughs> biz de görürüz, size söyleriz.
Anlarsın. <laughs>
Tamam, sen o, sen bu haldesin artık. Bizim benzerimiz oldun. Zaten o halde e, artık Resulullah Efendimiz de o kişiyi ele alır.
Hmm.
E, artık öyle bir mertebeye, o hale gelmiştir ki Resulullah Efendimiz'den artık almaya başlar. E, oradan alacağın tamam, artık bu taraftan al işareti verilmiş olur ona. Mürit de anlar onu. O mertebeye geldiğinde mürşit de anlar. Sen artık e, burada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini, Üftade Hazretleri o kıvama geldiği zaman ne dedi? Hadi bakalım sana yol gözüktü dedi. Sen git İstanbul'a dedi. Gönderdi İstanbul'a. E, çünkü artık o da onun aldığı yere geldi. Resulullah Efendimiz'den alma mertebesine geldiği için Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, onun oradaki yolculuğu artık öyle devam etmesi lazım. Resulullah Efendimiz'den alma mertebesine gelince bazı değişiklikler olur. Nasıl değişiklikler olur? Resulullah Efendimiz de kişinin hakikatine göre, ayanı sabitesine göre, istidadına göre, mizacına göre verme usulleri de değişir o yolculukta. Yani Ali'ye verdiği usul ile Veli'ye verdiği usul farklılaşır. Bu farklılığın sebebi de her insanın yaratılış olarak, mizaç olarak farklı olması, istidat olarak farklı olması, kabiliyet olarak farklı olması. Onun için de usul, e, orada Resulullah Efendimiz herkesin e, şeyine göre, mayasına göre de vereceğini verir. İşte bu farklılık olduğu için Resulullah Efendimizin eğitiminden geçenler de kendi içlerinde farklılaşırlar. Onlar da farklılaşırlar. Çünkü onun mizacı durumuna göre vermiştir. Onun me- <clears throat> meşrebine göre vermiştir. Bu ufak tefek farklılıklar da burada açığa çıkar zaten.
Nitekim bakıyoruz Ehlullah'ın o seçkinlerine. <clears throat> Farklı farklı. Yani Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya gayret ederken e, bazı yönlerden bazı ahlakları belirgin ortaya çıkıyor mesela. Allah'ın ahlakını bazı yönlerden bariz görüyorsun. Falanca Ehlullah'ta şu ahlakı bariz görürken filanca Ehlullah'ta şu ahlakı bariz görüyorsun. Burada celal ve cemal yönünden de farklılaşma çıkıyor Ehlullah'ta. İşte mizacı yapısına göre, istidadına göre bazı Ehlullah'a bakıyorsun çok celalli. Bazı Ehlullah'a bakıyorsun daha mülayim, sakin. Bir kısmına bakıyorsun rahmet ciheti daha ağır basıyor. Bir kısmı işte celal olması itibariyle biraz daha e, hiddetli olabiliyor. Değişiyor yani. Bu da Allah'ın işte ne kadar zengin olduğunu gösteriyor. Hazinesinin geniş olduğunu gösteriyor. Yoksa Allahu Teala dileseydi Ehlullah'ın o üst mertebelerine geçenleri belli bir standartta hepsini aynısını yapamaz mıydı? Yapardı tabii. Hatta bırak Ehlullah'ı, peygamberlere baktığımız zaman bile bu farklılık var. Celalli peygamber var. Mülayim peygamber var. <clears throat> Peygamberler bile farklı konularda birbirlerinden farklılık arz ediyor. Zaten işte bütün peygamberlerin birbirinden farklılık arz etmesi sonrasında gelen Ehlullah'ın işte falan peygamberin kademi üzere, filan peygamberin kademi üzere denilmesi de bundan kaynaklanıyor işte. O peygambere verilen cihetten verilmiş o Ehlullah'a da onun için bu onun kademi, Musa kademi üzere, İsa kademi üzere deniliyor mesela. Çünkü mizacı yapısı, fıtratı, ayan-ı sabitesi Hazreti Musa'ya verildiği gibi verilmeyi e, sağlamış. E, mizaç öyle olduğu için onun kademi üzere, yani oradan yolculuk yapmış. Ya da işte kalbi üzere de deniliyor. E, bu kadar e, mizaç farklılıkları olduğuna göre yüz yirmi dört bin peygamber geldiğine göre demek ki yüz yirmi dört bin e, de ehlullah makamında olan kişi olduğuna göre bunların her birinin e, şeyi yapısı farklı, mizacı yapısı, meseleyi değerlendirişi farklılaşmış oluyor yani. Her peygamberin çünkü şeyi farklı. Ee, Allah katında da derecelenmiş oluyor bütün peygamberler. Dolayısıyla ehlullah da derecelenmiş oluyor. Bu da Allah'ın zenginliği. Yani Allah sisteminin ne kadar genişliğini ve zenginliğini göstermek istemiş.
Ben daha açmadım.
Göstermek istemiş.
Meseleyi böyle değerlendirmek gerekiyor. Az önce beyan ettiğim gibi işte her insanın bir insaniyet mertebesi var, bir de beşeriyet mertebesi var. Burada e, rehber edindiğimiz kişinin beşeriyet mertebesini değil, insaniyet mertebesini örnek almamız <laughs> lazım. Çünkü beşeriyet mertebesinde beşer nihayetinde, yani unsuri varlık olması hasebiyle kusurları, hataları muhakkak olacak. Burayı ayrıştırmak lazım. Hani burada dedik ya boyasına boyanmak, müridin, mürşidin boyasına boyanması ya da işte e, Resulullah Efendimizin boyasına boyanmak. Burada gerek beşeriyet gerekse insaniyet mertebeleri için iki mertebe içinde en kamil olan Resulullah Efendimiz. Onun dışındakilerde o mükemmellik bulunmaz. Mürşit içinde burada şeyler değişir. Beşeriyet mertebesi ve insaniyet mertebesi derecelenir, değişir. Beşeriyet mertebesi örnek alınmaz. Çünkü beşer, yani unsuri varlık olması hasebiyle beşeriyetinden kaynaklanan halleri olabilir. O da onun e, farklı bir insan, farklı bir mizaçta, yaratılışta olduğu için onun beşeriyet yönündeki özellikleri uyuşmayabilir, örtüşmeyebilir. Eğer e, beşeriyeti örnek almaya kalkarsa burada tezatlık çıkar zaten. Yani beşeriyetini de taklit etmeye kalkarsa uyumsuzluk çıkar. Onun için beşeriyet yönü taklit edilmez. Burada beşeriyetten ne kastettiğimizi anlıyoruz değil mi? Yani unsuri varlık olması hasebiyle hasletleri.
Evet.
İnsani mertebesi dediğimizde de işte o sahip olduğu ilimle kendisinde açığa çıkan Allah'ın isimlerinin, e, sıfatlarının tezahürünün açığa çıktığı mertebe olması itibariyle esas o örnek alınması gerekiyor. Onun boyasıyla boyanmaktan kastımız bu yani. Yani ilmi cihetinden. E, ilmi cihetinden görüşü, anlayışı, idrak edişi, duyuşu, bu cihetlerden e, şey yapmak gerekiyor. Örnek almak gerekiyor onun. Onun boyasına boyanmak gerekiyor. Yoksa beşeriyeti cihetinden değil. Bunlar da merhale merhale böyle devam ediyor bu yolculuk.
Allah ayırmasın da.
Allah tabi Cenab-ı Allah hayırlısıyla yapmayı nasip etsin bu yolculuğu. Hakkıyla yapmayı nasip etsin.
Evet.
Rızası istikametinde sonuçlanmasını nasip etsin. Mesele o yani.